Yıkılmayan çınarları yıktım geldim evime. Otur yanıma dinle beni, önce gel bir kendine. Kendinden geçeceksen eğer yanlış yolu seçme. Seçmece insanlar tanı ve siktir etme yine de. Oturdum bak odama, nedendi bu kurgu? Yıllanmış şarap gibi olma be oğlu. Fazla param olmadı ki dostlarımı tanıyım. Parayla tanınacak dostlarımın hepsinin amına koyayım. Rap müziğini sevmekse bence baştan başla. Çünkü hala aynı yerdesin, nedense taşla. Şeytan olmadım ki hiç, nedense taşlıyorsun. Meyve veren ağaç taşlanır, bunu bilmiyorsun. Ben bir bilmeceysem işin zor be aslanım. Birkaç abini topla bak, bekliyorum bak canım. Sen bir şekersin oğlum, sade lafta patlayan. Beş liralık şekerle mi beni taşıyacaksın ulan? Annem babanı aldatıp da kaçmış oğlum evinden. Şimdi kime lafım var ve otur dinle yeniden. Ben fazla büyük değilim çünkü fazla param yok. Saygınlığımı sakın sorma çünkü o da sende yok. Hayalperest biri demişlerdir umarım sana. Hayali olmayan kurt çakallara maskara. Bundan sonra sen Pinokyo, ben de sahibin. Bana laf atmaksa oğlum iki kere düşün derim. Beni özelden arayıp da benden dis isteyenler, bu parçayı dinleyin ve şahlanın lan yeniden. Oyun bitti aslanım, şimdi ben de yürüyeceğim. Sen durmaya devam et, ben finişte bekleyeceğim. Geçenlerde kaldırımda oturdum bak öyle. Hayallerimi tazeledim ve başladım yürümeye. İnsanları tanıdım ve hepsi palavracı. Gerçek olduğunu söyleyen tek babam da hacı. Ben sakinim oğlum, her zaman her konuda. Şu anlık pek fanım yok, görürsün çok yakında. Fazla uğraşmadım bak, kafiyeyi sen düşün. Kafam genelde hep duman, bir dakika lan düşün. Bunu da sakın unutma, sakın benle oynama. Şimdi sövmedim ama fazla merakla bakma. Durgunum ve yorgunum tüm tanıdıklardan. Genelde hep kıskanırdı tüm tanıdıklar. İnanmadık kimseye, genelde hayal peşinde. Koşturup durduk bak oğlum boş işlerin peşinde. Takmadık kimsenin lafını, öyle. Kolpa, sen kimsin onu da hele. Beni benimle bırak tüm gün ölürsün bak diyeyim. Adımı duyduğunda besmele çek bak bak diyeyim. Fazla büyük değilim ama laflarım koyu. Emin ol koçum koyar, anlarsın SonKoz'u. Bilmem anladın mı şimdi son kozun son halini. Son halini görseydin yok olurdun tabi. Çıktığın yere girersin, sakın bunu unutma. Benle oynamak mı? Büyük gelir kolpa.
Beni benimle bıraktığın gün ölürsün bak bak diyeyim. Adımı duyduğunda besmele çek bak bak diyeyim. Fazla büyük değilim ama laflarım koyu. Emin ol koyar koçum, anlarsın SonKoz'u.